Arkadaşlar, YouTube kanalımda bugün sizlerle on yedinci hikayemi paylaşacağım. Hikayenin konusu iyilik. Yani tanıdığımız ya da tanımadığımız darda ve zorda kalan dostlarımıza karşılıksız menfaat beklemeden iyilik yapmak. Eğer böyle bir iyilik yaparsak Cenab-ı Allah biz de darda ve zorda kaldığımızda o iyiliğin karşılığını bize ver, verdiğini, vereceğinden emin olalım. Bu benim yaşı, birebir yaşadığım bir konu, hikaye gibi. Yıl bin dokuz yüz on bir civarları seyyar tamir çantamla bez çantamı omuzuma arttım. Fethiye Esnaf Hastanesi'nin yanında bir akşam üzeri karanlıkta elektriği kesilmiş bir evin elektrik tamirine gidiyorum. Orada bir genç adam kabinli bir pikapla pikapın önünde duruyor. Bana dedi ki abi bana bir yardım eder misin? Sabah çok erken geldim, ışıkları yanık unutmuşum. E, akü bitmiş, araba çalışmıyor dedi. Kalktıralım dedi. Ben de tamam kardeşim dedim. E, bu arada bana dedi ki abi dedi çok geçen oldu. Kimden yardım istediysem herkes bana akücü çağır, elektrikçi çağır deyip geçmedi. Hiç kimse yardımcı olmadı dedi. Ben de dedim ki kafanı yorma kardeşim. Çalışana kadar kalktırırız dedim ben. Ve başladık kalkmaya. O da kalktırıyor. Sonra direksiyona geçti. Araba çalıştı. Adam bana teşekkür etti. Ben de işime gittim. Tabii benim aklımda duracak değil bu. Ben kalktırdım geçtim. Kim kim bilir, tanımam etmem. Yine bunun karşılığını nerede buldum? Nerede verdi Cenab-ı Allah bana bak. Şimdi buraya iyi dikkat edelim. Yıl bin dokuz yüz on beş civarı, yani dört yıllık bir süre geçmiş aradan. Bir tane bayan e, müşterim var benim, işini yapıyorum. Fethiye Lif köyünde. Kadın dedi ki ustam seni ben sabah götürürüm. Akşam dedi otobüsüyle gelirsin. Otobüse çıkarırım saat yedi buçuk sırası. Yola çıkarırım, otobüse biner gelirsin dedi. Tamam dedim. Gittik. Lif köyünde akşama kadar çalıştım. Ben hazırlandım ettim diyesiye kadar e, saat yediyi geçti. Zaten otobüs yedi buçuk civarları geçiyor. Çameli Fethiye otobüsü. Kadın beni yola çıkardı. Orada bir tane peynir, e, peynir satan, kiraz satan bir bayan var. Ona ne yapıyor dedi. on dakika önce gelsen arabayla giderdin, otobüsle giderdin. Otobüs gitti dedi. Sen on arabasını beklersin dedi. Ben de dedim babam Allah büyüktür, bir tanıdık gelir bizi alır gider dedim. Gelmezse de otobüsü bekleriz. Saat ona kadar orada bekleyeceğiz. Hava da ayaz.
Şimdi akşam namazı sıraları. Benim ayaklarımın yanında yerde sırt çantam duruyor, bez çanta. Bir tane kabinli pick-up geldi. Hızlı gidiyordu. Adam yavaşladı. Beni görünce yavaşladı. Yavaş yavaş devam etti gitti. Ama bana baktı. Gitti takriben <laughs> yüz elli metre kadar gitti adam. Geri vitesini attı, geri geri geldi. Abi atla gidelim. Camı açtı adam. Sağ camı açtı. Abi atla gidelim dedi. Baktım adamı tanımıyorum. Dedim ki kardeş sen şimdi şehire varırsın. Fethiye'nin girişine varırsın. Evine gidersin, ben orada indireceksin. Ben bir arabaya daha binmek zorunda kalacağım. En iyisi ben otobüsü bekleyeyim dedi. Abi seni dedi evinin kapısına kadar götüreceğim. İçimden diyorum Allah Allah bunda da vardır bir hayır. Neyse çantamı attı aldım. Bindim arabaya gidiyoruz. Nasılsın abi, iyi misin dedi. İyiyim teşekkür ederim de ya kardeş ben seni tan- <laughs> tanıyamadım. Sen beni tanıdın ama ben seni tanımadım dedim ben. Abi beni tanım, tanıyamamış olabilirsin dedi. Sen dedi dört yıl kadar önce dedi bu arabayı kalktırdın çalıştı dedi. Esnaf hastanesinin orada. Ben dedi e, sana söyledim dedi. Abi kaç kişi geçtiyse e, herkese söyledim, yardım istedim. Kimse yardım etmedi. Akücü çağır, elektrikçi çağır dediler dedim. Sen de dedin ki takma kafana, çalışana kadar kalktırırım dedin. Ben de seni dedi bu söz üzerine e, evinin kapısına kadar götüreceğim dedi. Ve ben dedi senin çantayı nerede gördüm, nerede gördüm diye, diye düşünürken dedi seni bayağı geçtim dedi, hatırladığımda geriye geldim dedi. Bunun için arkadaşlar bakın Cenab-ı Allah nerede karşılaştırıyor. Bak dört yıl sonra beni böyle bir karşılıkla karşılaştırıyor. Dostça kalın. Bundan sonraki hikayemiz Mercan Kız arkadaşlar. Mercan Kız ve Mercan Tepesi.